Atatürk, ömründe girdiği hiçbir savaşı kaybetmemiş bir savaş stratejisi dehası. otuz dokuz yaşında yıkılan ülkesini yönetenlere ve ülkesini işgal edenlere karşı gelecek kadar cesur. kırk yaşında bütün ülkeyi kendine güvendirecek kadar akıllı. Ülkedeki tüm insanlar padişaha, tek adama alışkın olduğu halde tüm gücü eline alabilecek ortam var iken gidip meclis kuracak kadar egosunu yenmiş. İşine gelmeyen hiç kimseyi meclise sokmayabilecekken temsilde eşitlik olması için hiçbir engelleme yapmayacak kadar adaletli. Kendisine muhalif olanlara hadi len deyip yok edebilecekken gidip onlara yaptığı her iş için hesap verecek kadar demokrat. Hiçbir bilgisayar, hesap makinesi, simülasyon olmadığı halde büyük taarruz başladıktan sonra on beş gün içerisinde İzmir'e gireriz diyebilecek kadar öngörülü. Büyük taarruz başladıktan sonra on dördüncü gün İzmir'e girdiğinde, yani sadece bir gün hata yaptığında ve de bu hatanın aslında hata değil, başarı olduğu halde bundan kendine pay çıkarmayıp düşmanın bu kadar çabuk pes edeceği aklıma gelmemişti diyecek kadar mütevazı. Savaş meydanında bile Çalı Kuşu romanını okuyabilecek kadar sanatçı. O şartlarda geometri kitabı yazabilecek kadar zeki. Bu kadar büyük bir savaş dehası olduğu halde savaşı değil, barışı isteyecek ve savaş cinayettir diyebilecek kadar insancıl. Ülkesini yıllarca işgal edip kan kusturan düşmanının bile bayrağını çiğnetmeyecek kadar saygılı. kırk iki yaşında dünyanın en önemli kurtuluş savaşını kazanmış bir komutan olarak kral, padişah olabilecek iken cumhuriyeti kurarak her bölgeden gelen milletvekilleri ile yetkilerini paylaşabilecek kadar demokrasi aşığı. Kadın, erkek, çocuk, Kürt, Türk, Laz demeden ülkede yaşayan herkesi eşit görebilecek kadar eşitlikçi. O kadar zor şartlara rağmen borç ile değil, üretim ile ülkenin kalkındırılabileceğini bilecek kadar ekonomist.
Dünyadaki bütün işgal edilmiş milletlere umut olabilecek kadar büyük bir komutan ve devlet adamı.
Ve ben Vefa Tetik.
Ve ben Cihat Demir. Böyle bir insanın ülkesinde doğmuş olmaktan gururlu, onurlu birisi. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.